yirmi sekiz Temmuz'da Sarıyer'de ormanlık alanda başına siyah çöp poşeti geçirilmiş halde bir kişinin cansız bedeni bulunmuştu. O Çeçen uyruklu Rus vatandaşı Usman Amriyev'di. Ölüme gitmeden son görüntüleri yeni ortaya çıktı. İşte o anlar.
Ormanlık alanda başında çöp poşeti, avcunda gizemli bir notla bulunmuştu. Çeçen uyruklu Rus vatandaşı gencin ölmeden önceki son görüntüleri ortaya çıktı. Usman Amriyev yirmi yaşında, üç yıl önce Kütahya'da bir devlet üniversitesinde yarım dönem eğitim aldıktan sonra İstanbul'a taşınmıştı. Sarıyer Bahçeköy'de bir yurtta kalıyordu. yirmi sekiz Temmuz Pazartesi günü ormanlık alanda cansız bedeni bulundu. İlk belirlemelere göre boğularak ölmüştü. Bir gün önce ise
Cansız bedeni bulunmadan saatler önce Mecidiyeköy'deki bir kırtasiyeye girdi. Birkaç dakika sonra kırtasiyeden çıkarken elinde beyaz bir kağıt vardı ve iddiaya göre o kağıtta da esrarengiz bir not yazıyordu.
yanında çantası, elinde notuyla yürümeye başladı.
Mecidiyeköy'deki metro istasyonuna geldi ve buradan da metroya binerek sekiz durak sonra Hacı Osman metro istasyonunda indi. Oradan da çıkarak otobüsle Bahçeköy'e geçti.
Sonra da yurda geldi. İşte bu da son görüntüsüydü. Bir süre yurtta kaldıktan sonra akşam saatlerinde tekrar dışarı çıktı. Ertesi gün sabah saatlerinde yürüyüşe çıkan bir kişi ormanlık alanda cansız bedenini buldu. Yapılan incelemelerde gencin canına kıydığı ortaya çıktı.